Türkiye iyi ki bunları almamış diyeceksiniz. F-35'ler Amerika Birleşik Devletleri'nin başına resmen bela oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin F-35 ile problemleri bitmek bilmiyor. Maliyet artışları ve sürekli çıkan sorunlar yüzünden F-35 üretimi aksıyor. Program için harcanan para 412 milyar dolar seviyesine ulaştı. Pentagon F-35'ler yerine eskiyen F-16'ları yeniliyor. F-35'lerde halihazırda birçok sorun bulunuyordu. Bu sorunlar uçağın üretiminde aksamaya da neden olmakta. Uçağın radarda görünmeme özelliğini sağlayan dış kaplamasında sorunlar çıkmış, uçağın sanıldığı kadar görünmez olmadığı iddia edilmişti. Pilotlara özel üretilen bilgisayar ekranlı pilot kasklarının yazılımında da uçağı tehlikeye atacak hatalar bulunmuştu. Bunun yanında uçağın topunun aşırı titreşim yaratması, uçağın yıldırımlara karşı savunmasız olduğunun ortaya çıkması, motordaki problem yüzünden sürekli süpersonik hızda uçmak zorunda olması gibi sorunlar da yaşıyordu. Bu problemlerden bazıları üretici firma tarafından çözülse de bu çözümler üretimde ertelemeler yaşanmasına ve maliyetin oldukça yüksek meblağda artmasına neden oldu. F-35'lerin açtığı boşluğu tamamlamak için Pentagon, ömrünü tamamlamış eski nesil F-16'ları emekli etmek yerine bunları modernizasyona sokup ömrünü uzatıyor. Son gelişmeler ışığında eldeki F-16'ların 2040'lara kadar hizmet vermesi planlanıyor. Ancak bu modernizasyon faaliyetleri için harcanan fazla para da F-35 programını zora sokuyor. F-35'ler Amerika Birleşik Devletleri'li Lockheed Martin firması tarafından üretiliyor. Kanat genişliği 10.7 metre olan uçağın uzunluğu 15.7, yüksekliği ise 4.38 metre. Bir adet Pratt ve Whitney F135 PW 100 turbofan motoruna sahip olan uçak saatte 1.6 Mach hız yapabiliyor. 8160 kilogram faydalı yük kapasitesi olan uçağın silah istasyonları gövde içinde bulunuyor. 15.000 metre irtifaya çıkabilen uçağın maksimum menzili ise 2172 kilometre. F-35'in 3 çeşidi bulunuyor. F-35A modeli hava kuvvetleri için tasarlanırken, dikine inip kalkabilen F-35B modeli uçaklar normal pistler ile birlikte uçak gemilerinde de kullanılabiliyor. Kanatları katlanabilir olan F-35C modelleri ise sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne ait uçak gemileri için tasarlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında İngiltere, İtalya, Hollanda, Avustralya, Norveç, Danimarka, Kanada, İsrail, Japonya, Güney Kore, Belçika, Polonya, Singapur, Finlandiya ve İsviçre dahil toplam 16 ülke F-35 kullanıcısı olacak.
Proje başladığında üreticiler arasında bulunan Türkiye 100 adet F-35 savaş uçağı almayı taahhüt etmişti. Ancak 2019 yılının Temmuz ayında Rus yapımı S-400 füzelerinin tedarik edilmesiyle Türkiye F-35 programından haksız yere çıkarılmıştı. F-35 uçakları için Türk şirketleri 1000'den fazla parça üretiyordu. Türkiye, F-35 programından 2019'da çıkartılmasına karşın Türk şirketlerinin 2022 sonuna kadar üretim yapmasına devam edilmesi kararı verilmişti.